YouTube kanalımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlere abone göndereceğim arkadaşlar. Abone göndermemi isteyen çok kişi oldu. Sizlere 10 abone gönderiyorum, 10 like gönderiyorum, bir de 10 izleme gönderiyorum. Yani videonun linkini alıyorum, sonuna kadar izliyorum, sonra like atıyorum, sonra abone oluyorum. Bu şekilde sizden istediğim sadece 3 şey var. Birincisi abone olmanız. Aboneyseniz abonelikten çıkmayın. İkincisi videoya like atmanız. Sizlere abone göndermemin serisine devam etmem için like atmanız. Ve üçüncüsü videoyu paylaşmanız. Diyelim ki böyle bir kanal var, 100 abonesi var ya da 100'den aşağı, 1000'den aşağı olsun yeter. Ona bir videosunun yorumuna yazın. Bu kanal bu şekilde, bu videomun linkini alın. Ona gönderin. Bu şekilde bu sizlere bedava abone gönderiyor diye. Bu şekilde yaptığınızda bana da yardımcı olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hemen göndermeye geçelim. İlk önce şöyle hemen bildirimlere gittiğimde görüyorsunuz abone göndermemi isteyen çok kişi var. Mesela bana gönder, baştan sona gideceğiz. Şimdi buna hemen like atıyorum. Oyun manyağı. Oyun manyağı. Hemen diğer telefondan bulmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, kanalı bulduk. Hemen kanala girdim. Şöyle bakın, şu Car Parking ilk videosuna girdim. Like attım videosuna. Abone oldum. Ve şimdi sayfayı yenileyelim. Oldu size 19 arkadaşlar. Şimdi bu videosunun linkini de aldım şöyle. Bağlantı kopyalandı diyor. Şimdi ise bundan sonra göndereceğim ama bundan sonrasını keseceğim arkadaşlar. O yüzden ben başlıyorum. Evet arkadaşlar, gönderdik. Şimdi 18'li bir abone gönderdim. Sayfayı yeniledim, 19 oldu. Şimdi yenileyelim bakalım kaç olacak. Ve 25 oldu. Hemen diğer yerine geçelim. Başka bana gönder Demirhan Yağcı. İnşallah çıkar. Arkadaşlar Demirhan Yağcı'yı bulamadık. Videosu da yok, abonesi de yok. Hiçbir şekilde bulamadık. Bedirhan'mış bu arada. Facia dörtlü buna gönderdim. Bana da gönderir misin demiş. Gönderdim sanırım. Yorumu da gelmemiş zaten, görünmüyor. Şimdi sırada kuzenler. Hemen bulmaya çalışıyorum ben şimdi. Arkadaşlar bu kanalı da bulamadık. Kuzenler kanalını bulamadık. Mehmet MZ. Bana gönderir misin? Uzun zamandır istiyorum, hiç göndermedin bana. Buna göndermiştim ama şöyle yapalım. Biz buna gönderelim fakat ben yeni hesaplar kurunca göndereceğim. Beklemede ol.
Başka Ahmet yorum yaptı. Bana gerek yok diyor. Evet. Şuna da gönderelim. Mustafa mıymış? Bana gönderir misin aboneyim, like da attım dedi. Tamam o zaman. Brawler Mustafa. Hemen arıyorum bakalım. Evet arkadaşlar, kanalı bulduk. Hemen kanala gidiyorum. Bakalım bu kanal mı? Evet, bu kanalmış. Bu şekilde videoları var. Hemen şöyle ben 255 hatırlayın, 255. Şimdi hemen ben abone gönderip geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gönderdik. Görüyorsunuz, gönderdik. Şimdi biz sayfayı yenileyelim, bakalım ne olacak. 262, 255'ten 262'ye geçti. Hemen başkasını bulalım. Videoda like atsın gönderdiklerim, göndermediklerim de like atsın ya, ne olacak sanki. İsteyenler bu kadar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.